Arkadaşlar bir tane istavritimiz şöyle bir 15 santim falan var. Bunu kuyruğuna şöyle iğneyi taktım dostlar. Bu şekilde. Şimdi bunu göndereceğiz. Evet dostlar, canlımız bu şekilde.
0. İkisi de
Yaşarsın haydi. Öldü öldü.
Öldü adam ya.
Öldü mü? Ölmez ya.
Ölü.
Hayvan demin beyin kanaması geçirdi o zaman.
Canlanacak gibi, az dur, canlanıyor.
Abi Mustafa canına yaptı ya. Ama o sıkıntı oldu.
Burada canlanmadan atamam.
Ölüsünü at abi ya, belki bir şey yer.
Yemez bir şey ya, canlandı.
Ya.
Evet dostlar, istavriti şimdi canlı olarak atıyorum. Evet dostlar, gönderdim.
Evet, kesin ötesi de.
Dibe batırıyorum şimdi. Evet, dibe battı dostlar. Şimdi bunu dikelim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sağ ol abi.
Var mı bir şey?
Bir şey yok, canlı attım. Attık, bekliyoruz bakalım.
Açık yapmayacağım mı?
Yap. Arkadaşlar aldı. Gel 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 gel. Arkadaşlar aldı. Aldım arkadaşlar. Topla abi oltaları. Tasmayı vuruyorum.
Abi Mustafa nasıl heyecanlandı?
Aldı be.
Balık ayar geldi.
Gidiyor.
Sakız köpek bir şey var mı?
Atlarız denize, sıkıntı yok ya.
Uf uf uf.
Bekle abla.
Evet arkadaşlar aldı. Abi benim çantada su var, getir kalamaya dökelim.
Allah.
Sar sar sar. Uf uf uf.
Kaç kilo var acaba? Al Mustafa abi.
Dök abi dök. Dök. Dök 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 dök. Bu tarafıma gel, bu tarafıma gel dedi. Arkadaşlar görüyor musunuz? Hadi oğlum.
Atlarız denize, sıkıntı yok ya. Atlarım abi denize, manyak sıkıntı yok.
Evet, akşam suyunda. Kuzuyu çekiyor. Daha doğrusu kuzu adamı çekiyor ama yapacak hiçbir şey yok.
İpi bitirecek ya.
Kuzu çok sağlam.
Bırak Mustafa.
Çok sağlam bir balık.
Allah.
Abi 300 metre ip var, gitti balık ya.
Benim istavrit yandı.
Ne yaptı bu ya? Yavaş yavaş kıyıya gidiyor ya.
Abi kakıç makıç yok mu sende ya?
Abi balık bir gelsin önümüze de.
Atlarız denize.
Tek sıkıntı ne biliyor musun abi? Buranın önü çok taşlık.
Balığı bir çekebilim. Bu balığı oradan buraya nasıl getireceğiz?
Oo.
Kaçarsa çok kötü olur ya. Üstüne bitiyor, ip bitiyor ya.
İp bitti abi.
Orta ikiye aman ya.
Oğlum ne bekliyorsun? Gelen kuzu anasını satayım.
Çek çek videoya çek.
Boru değil.
Kuzu değilse.
Kuzu kuzu başka hiçbir şey değil. Veya geride de olabilir.
Kuzu ya. Kuzu kuzu abi, geri de alsa taşa girerdi.
Abi ip bitti yemin ederim ya.
Bilmiyorum, bu videoda ben de çıkacağım. Kaçarıyorum.
Senin istavrit yine ip attı.
Geçen yine balona kaptırsak da. Dur oğlum dur, adam şey yapmayalım. İnşallah yorulur.
Hadi oğlum.
İnşallah patlar inşallah.
Abi olta yatma da. Balık bir anda yön değiştirir.
Bunu izlemek daha zevkli.
İnşallah taşa girmez.
Bunu izlemek daha zevkli abi.
Deli misin sen amını, bir daha göremezsin. <laughs> Ulan arasa mısın abi, gene iyi olacakmış bak.
Ah.
Balıkta da yorgunken çekelim de. Belki kafası gelir.
Bunu aplaya at abi.
Evet arkadaşlar. Bugün akşam suyunda çok güzel bir kuzu bindirdim şu an. Sanırım bir 15-16 dakikadır çekiyor. Daha hayvan yakına bile gelmedi. 300 metrelik ipin yarısını götürdü. Hayvan yorulmak bilmiyor, durdurak bilmiyor. Oğlum oltadan paylaşası geliyor. O paylaşmasa da ben paylaşırım. <laughs>
Direkt bir 20 bin takipçi olur abi.
Ah.
Dur alma şimdi zaten bu 1,5 saat nasıl
Yo, bir yarım saati var abi. Bir yarım saati var.
Rahat abi.
O hayvan gene gidecek şimdi. Böyle düz geldiğine bakma, çekecek o.
En son zaten patlayacak. Evet, hayvan yarısı gidiyor yarısını çekiyor.
Dur lan, ağzını ayrı aç.
Ağzını ayrı aç.
Boşluk verme sakın Mustafa abi. Olta yansın gerekirse bu balık belki rekorun olabilir.
Haydi oğlum. İnşallah.
Dökeyim mi kalamaya?
Dök gel.
Bak yine veriyor.
Dök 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 dök. Dök.
Oğlum duman çıkıyor lan kalamadan.
Bayağı ileride bu arada. Bayağı.
Yo, hayvan şu an 100 metre ileride zaten. İpin yarısı yok baksana.
Bayağı ileride. Kıyıya gelsin de. İnşallah Allah izin verir. Yine nasıl geliyor?
Abi kopartma ya. Tadını çıkar. Valla alırsın.
Abi inşallah. Temennimiz o yönde.
Atam iyi ki vermişsin abi.
Dur oğlum önce bir çıkarsın adam. Oğlum şu tekne geçerse falan dur ben onları uyarayım.
Balık var balık.
Söyleriz ya.
Tanju abi!
Ahmet abi gelme gelme. Ahmet abi gelme gelme. Tekneye de söyle abi.
Beni tekneye alsın, tekneye. Botu getir, bot.
Tekneye alabilirsiniz adamı. Abi kuzu bu, bakılacak. 15 dakikadır çekiyor.
Alsak çok iyi olur değil mi? Tekneyi. Tekne çok iyi olur da abi.
Abi teknede çıksan aslında iyi olur ya.
Kıyıdan alacağım.
Öyle mi diyorsun? Şuraya işte. Abi kıyıya çeksek hayvanı.
Fark etmez.
Çıkarabilir miyiz?
Balığı önce bir yanıma bir getireyim.
Neyse yavaş yavaş orada dolanırız. Çok yakına getirme, taşlık burası abi.
Yok abi yok, sağ ol. Belki balık buraya gelince yardımın olabilir. Tamam.
Zıpkını var mı Emirhan'ın burada abi? Balık daha ileride abi.
Bayağı ileride.
İnşallah tonoza girmez.
Abi bu tarafa gidiyor.
İşte tonoza girmez inşallah, o tarafa gidiyor hayvan.
Çok keşke olsaydı ya.
Abi Emirhan'ın zıpkın burada mı?
Dök abi.
Belki yardım olabilir. Ne? Abi yardım olsa da
Şuna söyle, şuna, diğerine söyle abi. Ona söyle.
Zodyak diye Zodyak.
Abi şeye söylesene.
Kapanın ipi de var.
Yok yok. Hayır.
Abi bir su döküversene ona.
Döktüm döktüm.
Alayım gideyim.
Olmaz olmaz.
Boşluk.
Yo yo gelmez abi.
Abi orada çekil, ip var.
Abi dikkat et.
Abi ipi dolaştırırsın. Hayır, dokunma ipe. İpe dokunma. İpe dokunma.
Elini keser yapma.
İpe dokunma.
Abi yapmayın.
Abi çekil çekil. Çekil çekil. İpe dokunma. Hayır hayır hayır. Olmaz.
Abi bu kadar meraklı olma Allah aşkına, çekil oradan ya. Abi sana doğru geliyor balık. Çekil gözünü seveyim.
Ya biraz sola kay bence ha.
Kaymaz balık kaymaz.
Bu da yorulmuyor anasını satayım balık.
Yorulmaz ki. Oğlum ses çıkarmayın da ben bir daha video atalım. Belki paylaşası gelir. Evet arkadaşlar. Bugün sen konuş abi.
Arkadaşlar aldık. 20 dakikadır falan savaşıyorum. İstavrit almıştım. Canlı.
Kuzumuz şu an denizde. Ortalama bir 20 dakikadır çekiyoruz. 300 metrelik ipten hiç yoksa 150 metre veya 200 metre şu an suyun içerisinde.
Arkadaşlar herkese merhaba. Konaklı'ya geldik. Saat kaçtı ya? 6.30 falan, 6.30-7 civarı. Bir tane istavrit verdi arkadaşım sağ olsun. Arif Tunan. Onu canlı saldım. Arkadaşlar bakın. 5000'lik Stradic SV 1060 Şorcu kamışı 0.20 mm tornament ip 50 57 mm liderim var. Balığı gösterir misin Tunan? Şu balığı bir gösterir misin? Arkadaşlar bakın kafası bir karış iki karış kafa var balıkta. Peşinde olan herkese rast gelsin.